Çiftçi olarak müşkül durumdayız.
Patateslerimiz elde kalmıştır.
O üreticilere destek olmak için İstanbul Büyükşehir Belediyesi tonlarca patatesi depolarına getirdi.
Ürünleri Bitlis'ten 300 ton, Niğde'den 300 ton olmak üzere toplam 600 ton şeklinde tarımsal kalkınma kooperatiflerinden alıyoruz.
600 ton patates çuvallara ayrıldı. İstanbul Halk Süt'le beraber binlerce ihtiyaç sahibine dağıtılmak üzere yola çıkıyor.
Pandeminin başladığı günden beri ihtiyaçlılık durumu gerçekten artmış durumda. Biz çeşitli şekillerde farklı zamanlarda da gıda desteğinde bulunduk ailelere. Böylesi günlerde hani ek olarak eve girecek bir gıda tabii ki ailelere daha büyük destek olacaktır. Ama bunun dışında işin bir de üreticiyi destekleme kısmının var olması ayrı bir anlam.
Sesimize kulak veren, sesimizi duyan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu bizlere yardımcı olmak adına buradaki patateslerimizi alaraktan İstanbul'daki ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırmaya çalışıyorlar.
Oradaki ihtiyaç sahiplerini memnun ederek de bizlere bir nebze olsun katkıda bulundu. Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Hem tabii kooperatif olarak desteklenmenin hem de ihtiyaç sahiplerine ürünlerinin gidecek olmasının onlar için ayrı bir mutluluk kaynağı olduğunu biliyoruz yaptığımız görüşmelerden. Bu desteklerle birlikte hem üreticilerin yoksullukla mücadelesi konusunda hem de ihtiyaç sahibi ailelerin desteklenmesi konusunda eş zamanlı aslında bir çalışma yürütüyoruz.
16 milyon için çalışıyoruz.